2017 yılında ilk Antarktika'ya ilk seferi düzenliyoruz. Farkındalığa, bürokratik farkındalığa söyleyeyim. Bürokrasinin buna Santiago'dan en güney nokta, en güney. Bununla birlikte biz yabancı misafirler de alıyoruz seferlerimize. Biz de yabancı ülkelerin seferlerine kendi bilim insanımızı veriyoruz.
Arkadaşlar, Antarktika ve Kuzey Kutbu'ndaki Kutup Okyanusu, Kuzey Kutup Okyanusu kimseye ait olmayan bölgelerdir. Herhangi bir üzerinde siyasi otorite bulunmuyor. Temeldeki herkesin oradaki varlığı bu bölgelerdeki söz hakkını güçlendirecek bir yapı oluşturmak. Peki bunu nasıl yapabilirsiniz? Bunu temelde sürdürülebilir, kaliteli bilimsel çalışmalarla yapabilirsiniz. Bu bilimsel çalışmalar bugün uzayın da biliyorsunuz paylaşılması söz konusu olduğunda yapılan çalışmalara göre gidiyor her şey. Siz ne kadar o konuyla ilgili bilimsel veri ürettiyseniz, bilimsel çalışma yaptıysanız ve bu ne kadar kaliteli ve öncü nitelikteyse o kadar o bölgeyle ilgili, o çalışmayla ilgili, o konuyla ilgili, yani bir nevi patent hakkı gibi düşündüğünüzde patent hakkı sizde olan bir şey söz konusu oluyor.
Gibi biz yıllık bir çevirimimiz var.
Ülkemizin vizyonu hem kuzey hem de güneyde iki kutup bölgesinde söz sahibi olan saygın ülkeler arasına girmek istiyor. Temeldeki varlığımız bu. Bu fikre ulaşana kadar ülkemiz hangi tarihi süreci yaşadı yansıda görüyorsunuz. 1960'larda başlayan bireysel çalışmalar 2015 yılına kadar bir kurumsallık kazanmıyor. Bireysel olarak ülkemiz birçok kutup bilimci yetiştiriyor ama bunların tamamı yabancı ülkelerin ürünü. 2015 yılında İstanbul Teknik Üniversitesi Kutup Araştırmaları Uygulama ve Araştırma Merkezi kurulduktan sonra bir muhatap bulunuyor ülkede. Bir kurumsal karşılık. Bu kurumsal karşılık Cumhurbaşkanlığı himayesinde bir projeye dönüşüyor ve 2017 yılında ilk Antarktika'ya ilk seferi düzenliyoruz. Oldukça zor bir sefer. Çok az tecrübeye sahibiz. Hangi projeleri nasıl başarabileceğimizi çok da bilmediğimiz, öngöremediğimiz bir sefer. Ama başarıyla tamamlanıyor. Yapmak istediklerimizin çoğunu tamamlıyoruz, yapabiliyoruz. Ve iklimin de el vermesiyle sağ salim geri dönülen düzgün, iyi bir sefere dönüşüyor. Daha sonra ülkemiz bu konudaki farkındalığa, bürokratik farkındalığa söyleyeyim, bürokrasinin buna destek vermesiyle bir bütçe ayırıyor. Yıllık olarak İstanbul Teknik Üniversitesi Kutup Araştırmaları Uygulama Araştırma Merkezi üzerinden ikinci ve üçüncü seferi organize ediyor.
Olacak ve bizde de İspanyol ekip bu seneki seferimizde olacak. Yeni Zelandalı, Amerikalı.